Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Bu bir ara mı yoksa sonsuza dek bitti mi diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Bu bir ara mı yoksa sonsuza dek bitti mi diye soralım. Ki döngü kartı geldi. Girdiği çıkmazın farkına vardı ve sürekli tekrarladığı aynı döngüden kurtulmak istiyor dedi mesaj kartımızla. Devam edelim. Ve Gamhat. Şimdi arkadaşlar karşınızda özgürlüğüne çok düşkün, ergen enerjilerde bir kişi var. Nerede akşam orada sabah, keyfini yaşamak isteyen, hayattan keyif almak isteyen ama siz ondan bir şey talep ettiğinizde veya ondan bir şey istediğinizde ilişkiyle ilgili özellikle böyle çok ayak direyen, gerekirse ipe un seren, insanı çıldırtacak bir tavrı olan rahatlıkta bir aklınızdaki kişi var gibi görünüyor. Tarot'ta da bakalım hemen. Ama asla olgun değil. Asla böyle geleceğe yönelik sağlam temelli ilişki yönetecek bir psikolojiye sahip değil veya duyguya sahip değil bu kişi. Ki baktığımızda para dokuzlusu kartı. Şimdi eğer düşünüyorsanız ki aklımdaki kişinin hayatında birisi var mı arkadaşlar, yok. Burada belki maddi bağımsızlığını, maddi anlamda gücünü eline almaya çalışan, bu noktada kendini yeniden yapılandırmaya çalışan bir aklınızdaki kişi var. Kendine yetme çabası içerisinde olan, seçilmiş bir yalnızlık, kendi yalnızlığından keyif alan, kendine yeten, özgüvenli ve bu özgüvenini belki de yeniden toparlamaya çalışan, kendi bireysel alanlarında, kendi ayakları üzerinde duran bir aklınızdaki kişi var. Bakacak olursak zinde, güçlü, kendine bakan, dış görünüşüyle belki ilgilenen ama içsel huzurunun arttığı, yine Gamhat'taki gibi işte o hani kendine olan eğilimi yüksek olan bir dönemde. Savaş arabası kartıyla da yine hedefine odaklanmış, hedefine kararlılıkla ilerlemeye çalışan ki burada yine hedefi hem başarı olabilir hem de işte dünya kartıyla bakacak olursak tamamlanmak istediği, kendini tam ve uyum içerisinde hissettiği kişiyle bir arada olmak ta olabilir. Bu hedefe doğru ilerleyen bir aklınızdaki kişi var. Ama dünya kartıyla şunu da söyleyebiliriz ki artık bir döngünün sonuna gelinmiş. Zaten mesaj kartımızda da kısır bir döngü içerisinde olduğunu ve bu döngüden artık kurtulmak istediğini söylüyordu. Dünya kartında da işte bu döngünün sonuna geldiğini söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Nedir bu döngü? İşte kendi yalnızlığı içerisinde kaldığı, kendi zaferine odaklandığı, belki işte iş, para, eğitim, kariyer alanında kendini yeniden yapılandırmaya çalıştığı o döngünün sonunda gibi görünüyor aklınızdaki kişi. Peki devam edelim. Kartlarım da üst üste durmuyorlar. Çok kayganlar. Biraz düzen takıntım var. Çok da yansıtmak istemiyorum ama. Bakalım diğer destemizde de. Tılsım sekizlisi. Arkadaşlar emek verilecek bir dönemin içerisinde olduğunun çok farkında aklınızdaki kişi. Burada ilişkiye de emek verme dönemi olduğunu düşünüyor. Hani tek taraflı bir çaba hissedilebilir ama uzun vadede size olumlu dönüşleri olacak bir emek döneminin olduğunu söyleyebiliriz. Çok fazla duygusal değil. Burada daha çok kendi disiplinle, yine tılsım dokuzlusu ve savaş arabasıyla yine bu disiplin, çalışma, belki çalıştığı işte ustalaşma, işte kendini geliştirme veya işte yine iş, para, eğitim, kariyer konusunda odaklanma gibi durumları söz konusu. Ama bakacak olursak burada artık o çıraklık döneminin bittiği, ustalaştığı bir dönem enerjisinde olduğunu görüyoruz. Yine sağlıksal açıdan veya fiziksel açıdan bakacak olursak yine kendine baktığı, tılsım dokuzlusunda işte kendi dış görünüşüne önem verdiği ama işte tılsım sekizlisinde de beslenmesine, sporuna yine disiplinli bir şekilde devam ettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, bakın kararlılıkla ilerlediği, işte o tamamlanmak istediği kişiydi ki burada kupa kraliçesini verdi. Yüksek sevgi hissettiği, kendisinin bu yüksek dişil enerji tarafından sevildiğini hissettiği kişiye doğru kararlılıkla ilerleme, onun tarafından sevilmeye layık olma durumunda hala kararlı ve becerikli gibi görünüyor aklınızdaki kişi. Burada içsel olarak iradesi ve motivasyonu tam arkadaşlar ki o tamamlanma işte gerçekleştiğinde zaten duygusal tatmini bulduğu kupa kraliçesiyle iş, para, eğitim, kariyer konusunda yaptığı o başlangıçlar, belki işte o verdiği emek onları tılsım dokuzlusundaki, yani sizleri tılsım dokuzlusundaki gibi hem maddi hem manevi uyum ve refah içerisine sokma çabasını gösteriyor arkadaşlar. Burada tılsım onlusuyla İlişkinin böyle geleneksel bir yapı kazanmasını hedefliyor veya düşünüyor da olabilir aklınızdaki kişi. Nedir bu geleneksel yapı? Hani evlilik gibi ciddi bir ilişki, ortak gelecek planlarının olduğu, işte çocukların olduğu, belki ortak bir şekilde mal mülk sahibi olunabildiği, aile desteğinin olduğu veya işte sizinle bir arada olduğunda o aile içi güçlendirdiği, aile içi ilişkiyi güçlendirdiği bir durum gibi düşünebilirsiniz. Böyle sağlam temelli, işte kuşaktan kuşağa aktarabileceği değerlerinin olduğu ama istikrarlı, köklü ve istikrarlı bir birliktelik istiyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Devam edelim. Bu düşünce kısmındaydı. Bu bir ara mı yoksa sonsuza dek bitti mi diye sorduğumuzda arkadaşlar, düşüncede bu bir ara gibi görünüyor. Yine hedefinde, odağında, kararlılıkla ilerlediği noktada siz varsınız gibi görünüyor. Bakalım. Ama tabii size gelmek de iş, para, eğitim, kariyer konusundaki eksikliklerini tamamlayıp gelmek gibi bir şey. Haç kartı geldi burada. Burada artık bir şeylere önlem alıyor. Hazırlıklı davranmaya çalışıyor. Tedbirli olmaya çalışıyor. Bir şeyleri öngörmeye çalışıyor arkadaşlar. Bakalım neyin farkına varıyor? Mesaj kartımıza da söylesin. Bu bağlantıyı zorlaştıran kültürel farklılıklar, farklı değerler, inançlar veya gelenekler var. Şimdi farklı ülkelerde yaşıyor olabilirsiniz. Gerçek anlamda farklı kültürlere doğmuş olabilirsiniz. Farklı dini inanışlarınız olabilir. Hani kendi ülkemizde bile mezhepler vardır. Hani işte ne derler? İşte Laz, Çerkez gibi böyle farklı şeyleri vardır. Durumları vardır. Böyle bir farklılık olabilir. Gerçek anlamda din farklılığı, mezhep farklılığı, gelenek farklılığı olabilir. Bunlara karşı önlem alan, bunlarla ilgili hazırlıklı olmaya çalışan bir aklınızdaki kişi var gibi görünüyor. Eğer bunların hiçbiri yok diyorsanız da aranızda anlaşamadığınız, birbirinize uyuşmayan cümleleriniz, yani onun aslında o geleneksel düşünce yapısına uymayan düşünceleriniz var ve bunlarla ilgili hazırlık yapmaya çalışan bir aklınızdaki kişi var gibi görünüyor arkadaşlar. Bakalım tarotla da. Asa yedilisi, kılıç üçlüsü. Şimdi arkadaşlar, İlişkiye karışan üçüncü bir faktör kesinlikle var. Bunu herkes kendi senaryosuna göre düşünsün. İlişkiye müdahale eden üçüncü bir durum kesinlikle var. Bu üçüncü durum işte aile olabilir, aileler olabilir, yakın çevrenizdeki arkadaşlar olabilir, işte eski partner gibi hani ilişkide baskı kurmaya çalışıyor olabilir. Bunun gibi ilişkide üçüncü bir kişinin varlığı söz konusu ki bu varlık aklınızdaki kişinin hayal kırıklığına uğramasına sebep olmuş. Yani burada bir kayıp enerjisi var. Hatta kılıç üçlüsü ve kılıç onlusuyla çok derin bir üzüntü, çok ani bir kayıp, sona gelmişlik, bitmişlik, tükenmişlik enerjisine sokmuş aklınızdaki kişiyi. Yani burada nasıl anlatabilirim? Hani böyle duygusal boşalmalar bile yaşıyor olabilir. Hani olur ya bazen her şey üstünüze üstünüze gelir, çok basit bir şeyden böyle oturur ağlarsınız. Onun gibi düşünün. Aklınızdaki kişinin duygusal yapısı tam olarak böyle çok kırılgan, e, çok üzüntülü, çok kederli, hani duygusal olarak çok acı çekiyor. Hani sondayım artık, bitti ve bunun geri dönüşü yok gibi düşünüyor. Bunun sebebi de arkadaşlar hayatınızda üçüncü kişilerin varlığı veya ilişkinizi etkileyen bir başka durumun, üçüncü bir durumun varlığı gibi görünüyor. Bakalım diğer destemizde de. Değnek üçlüsü. Şimdi aranızda uzak mesafeler varsa, uzak mesafe ilişkisi yaşıyorsanız arkadaşlar, birbirinizden emin olamadığınız durumlar söz konusu olabilir. Ama ben yine söylüyorum, uzak mesafe ile birlikte üçüncü bir kişinin varlığı da burada söz konusu gibi görünüyor. Şimdi sizinle aslında gelecek planları yapıyor aklınızdaki kişi. Size doğru odaklanmış. Hani burada mesafe var ama hani yolculukla gelen bir ilişki var ama aynı zamanda geldiğinde sizin hayatınıza girmeye çalışan, yine burada sabır çalışıyor. Hani bir nevi plan yapıyor, yine bir geleceğe dair umutlu bir beklentisi var. Yine ufuklara bakıyor, yani uzağa bakıyor, size bakıyor burada.
Ve geldiğinde artık ilişkinin bir ciddi aşamaya geçmesi, işte birlikte yaşama, evlilik, seyahat gibi planlarının olduğunu görebiliyoruz. Her ne kadar bu kalp kırıklığı olsa da yine farklı ve yabancı bir çevreden gelen bir kişi olabilir. Veya ilişkiye yine üçüncü bir çevreden, farklı bir kültürden etki eden bir kişi de olabilir bu kalp kırıklığının sebebi. Ama her ne kadar bakacak olursak olalım, hani bu derin üzüntüye rağmen hala sizinle gelecek planları yapan, hala sizinle ilişkiyi ciddi aşamaları taşımak isteyen, aranızdaki mesafeyi daraltmak isteyen bir aklınızdaki kişi var gibi görünüyor. Ki bakın bu kalp kırıklığı ile ilgili o seçimi yapacak, o dengeyi sağlayacak gibi duruyor. Şimdi para ikilisinde bulunulan şartlara bir uyum vardır. Her ne kadar zor olursa olsun veya işte her ne kadar uzak olursanız olun, burada dengeli ve uyumlu bir arayış içerisinde olan aklınızdaki kişi var. Esnek davranıyor. Yani farklı seçenekleri vardır. Evet, belki bir kararsızlık yaşıyordur. Evet, hani ilişkiye eğer üçüncü kişiler dahilse. Ama yine de bu ilişkiyle ilgili denge ve uyum arayışı içerisinde olan bu kalp kırıklığını artık hani o kılıç üçlüsünden, o acıdan değnek üçlüsündeki gelecek planlarının yapıldığı ilişkiye doğru dengelemeye, yönetmeye çalışan bir aklınızdaki kişi var gibi görünüyor. Yani burada şu da olabilir arkadaşlar. Hani bu kılıç üçlüsü ve kılıç onlusu çok ağır yan yana geldiğinde gerçekten duygusal olarak çok ağır bir baskı altında olan bir aklınızdaki kişi var. Artık onun bu psikolojik durumu fizyolojik sorunlarına da sebep oluyor olabilir. İşte uyku düzensizliği, baş ağrısı, sindirim sorunları, bunun gibi yani çok düşünerek veya işte ilişkiyle ilgili çok yıpranarak psikolojisinin fizyolojisi üzerinde de etkili olduğunu söyleyebiliriz. Her ne olursa olsun yine tılsım altılısıyla para alma verme dengesinin sağlandığı, yine partnerden destek, ilgi ve destek görüldüğü ve aynı zamanda ilgi ve destek sunulduğu bir ilişki türü içerisinde olmak istiyor. Yine sizinle bir arada olurken hem duygusal hem de maddi dengesinin tam olmasını istiyor. Şimdi tılsım dokuzlusundan tılsım onlusuna geçme enerjisinde işte karşısında bir kupa kraliçesi vardı ki ben bunun siz olduğunu düşünüyorum. O her ne kadar o toy enerjilerde olsa da bir noktada kendini toparlayarak hem maddi gücünü eline alıp hem de işte o tılsım onlusundaki maddi ve manevi refaha erebilmek, tamamlanma enerjisine erebilmek için çalışan ve bu noktada dengesini sağlamaya çalışan bir kişi var. Tılsım altılısında da aynı şeyi söylüyoruz. Şimdi kılıç onlusu ve kule kartıyla da bakın Yani bitmiş bir ilişkinin acısını çekiyor arkadaşlar. Burada gerçekten kaybettiği bir kişinin acısını çekiyor. Duygusal olarak da hani artık sondayım. Bu büyük bir yıkım, bu büyük bir acı, büyük bir keder diye düşünen bir aklınızdaki kişi var gibi görünüyor. Peki son sıraya da bakalım. Artık bu aranın veya bu ayrılığın onda yarattığı düşüncesel ve duygusal etkileri gördük. Peki eyleminde ne olacak diye bakalım ve açılımımızı sonlandıralım arkadaşlar. Bu arada deste seçmeli açılımlarımı da hala Kehanet Kapısı Tarot sayfamdan devam ettiriyorum. Deste seçmeli açılım dinlemek istiyorsanız Kehanet Kapısı Tarot sayfamı da ziyaret edebilirsiniz. Sizi sınamak, öğretmek ve içinizdeki en iyiyi ortaya çıkarmak için hayatınıza girdi. Artık hikayenizdeki rolü sona erdi dedi. Bakalım. Ya, üzülüyorum böyle bitiş enerjilerine. Böyle biten ilişkilere. Yani burada sevgi var. Burada gerçekten bir sevgi var ve burada sevgi olmasa zaten bu kadar çekilen acı olmaz. Burada çok büyük de acı var. Ve bu acının sebep olduğu bir bitiş. Evet, bakın deste kartı geldi. Üzerine gelen kartın anlamını iki kere onaylar deste kartı. Yani bu son kartının anlamını iki kere onaylayan bir kart. Yine son, yine bir bitiş. Bakalım, tarotta da bakalım. <laughs> Üzülüyorum. Şimdi arkadaşlar bir süre yine aklınızdaki kişi sessiz davranabilir. Bir süre hiç iletişim kurmayabilirsiniz. Kendi içine kapanmış olabilir, hayatıyla ilgili. Size hiçbir şey yansıtmıyor olabilir.
Kurmaya çalışıyorsanız iletişim, bunu engellemeye çalışan bir tutumu olabilir. Sizi görmezden gelen bir tutumu olabilir. Ama bütün bunlara rağmen anın enerjilerine bakacak olursak, yani bu yakın geçmişte gerçekleşmiş bir durum. Ama anın enerjilerinde artık duygusal başlangıçlar yapmak isteyen, sevgiye ve duygusal durumlara açık olan, şefkatin, belki affın, affedilmenin ön planda olduğu, içsel huzurun, şifanın ve sevgiyle dolup taşan bir dönemin isteği ve arzusu içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada mevcut ilişkinizdeki romantizmi de canlandırma eğiliminde ve size duygusal olarak yaklaşma eğiliminde olan bir aklınızdaki kişi var. Şu an evren ona diyor ki eğer hazırsan sevgiyi sana veriyorum. Ve bu sevgiyi sadece hani bir aşk olarak değil de aynı zamanda cazibenin yüksek olduğu, işte kendine olan güvenin, ilişkiye olan güvenin yüksek olduğu, tutkunun yüksek olduğu bir şekilde sana veriyorum diyor. Ve burada kadın olan kişi, ilişkideki kadın olan kişi aslında ilişkiye yön gösteren, yön veren kişi. Kadın figür daha koruyucu bu ilişkide. Kadın figürün enerjisiyle bu yeni başlangıçların yapılabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü erkek olan tarafın sessizliği aslında düşüncesinden geliyor. Düşünmesi, anlaması, olayları değerlendirmesi, belki sindirmesi, belki kabul etmesi durumu söz konusu. Bunları yapabildiği anda zaten karşısında o ateş enerjisiyle işte Koç, Aslan, Yay enerjisi olabilir ki dişil olan enerji. Bu enerjiyle hareket eden figürü gördüğünde işte o yeniden yapılanmaya, o yeniden duygusal olarak yaklaşmaya niyet edecek, hareket edecek bu yönde gibi görünüyor. Ve bakın değnek sekizlisi, o çok sessiz, o çok sakin, o size hiçbir şey yansıtmıyor, o kendini çok kapatmış ama değnek sekizlisiyle de iletişime çok açık, konuşmaya çok açık, olumlu iletişimler kurmak yönünde çok istekli, çok hevesli gibi görünüyor. Bakalım. Ya kılıç dokuzlusu. Arkadaşlar yani çok kaygılı, çok endişeli. Ben yine söylüyorum, uyku problemleri kesinlikle yaşıyor bu kişi. Böyle baş ağrıları, migren atakları, belki uyurken böyle çenesini sıkma. Bu gibi durumları çok yaşıyor bu kişi. Çok yoğun suçluluk, pişmanlık enerjisinde çok yoğun zihinsel sıkışmışlığı var. Hani uyumadan önce aklına gelen düşünceler onu uyutmuyor, dinlenemiyor. Çok takıntılı ama ayrılıktan sonra yaşadığı Aldatılma korkusu da var. Sevdiği insanın onu aldatmasından da korkuyor. Oysa ki ayrı belki hiç görüşmeyecek bir daha ama işte sizin hayatınızda bir başkasının olması düşüncesi bile onu çok büyük strese sokuyor. Çok yoğun kaygıya sokuyor gibi görünüyor. Yani anksiyete, depresyon, panik bozukluklar. Yani burada aklınızdaki kişi iyi değil. Yine iyi görmedim. Çok acı var ya. Gerçekten çok acı var. Çok acı var ve sizin kesinlikle şunu da söyleyebilirim ki bu acının da bir sonu var. Yani bu kayıp enerjisinin de bir sonu var. Burada dişil olan enerji, burada kadın olan taraf daha doğrusu enerji, bu enerjiyi yönetebilir. Bu ilişkiyi yönetebilir. Yeni başlangıcı kadın olan kişi başlatabilir, yapabilir ve aklınızdaki kişiyle o iletişimi sağladığınızda o acıdan kurtulup o kılıç dokuzusu enerjisinden çıkıp kupasındaki o tazelenmiş, yenilenmiş enerjiye geçebilirsiniz gibi görünüyor. Şimdi ben burada Rumi'den bir kart almak istiyorum. Yine ihtiyaç duydum yani. Rumi bize hem şifa çalıştırsın hem de artık açılımdaki sorumuza cevap versin. Bu bir ara mı yoksa sonsuza dek bitti mi diye Rumi cevap versin. Dinarların padişahı. Dinarların padişahı kartıyla Rumi bize dedi ki bak benim oyunum ne kadar harika, elbisem olağanüstü güzel, gücünüzü elinize alın dedi. Ben devam etmek istiyorum Rumi'den. Her iki tarafta burada gücünü eline almak durumunda arkadaşlar. Her iki tarafta maddi manevi bolluğa ermek durumundaki kadehlerin üçlüsü durumuna, yani Allah'ın en kutsal yüce kadehinden tozlu toprağa güzelliğine akıt, işte o mutluluk enerjisine geçebilirsiniz gibi görünüyor. Bakalım. Ve kılıçların sultanı bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldıracağım dedi, kaldırılacağım dedi. Siz aklınızdaki kişi gücünü eline aldığında ve siz de mesafenizi koruduğunuzda, soğukkanlı ve sakin kaldığınızda arkadaşlar, bu dinarların padişahının elindeki bir inci gibi havaya kaldırılacaksınız ve ikiniz arasında kadehlerin üçlüsüyle, yani kupa üçlüsü kartıyla mutluluk, evlilik, nişan, ilişkinin üst aşamaya taşınması, sağlıklı ve duygusal bağların kurulduğu bir ilişki yaşanacak gibi görünüyor. Burada ihtiyacınız olan tek şey kadın olan tarafın sakin kalması, alanında kalması, yerinde oturması, değerini bilmesi ve fark etmesi. Erkek olan tarafın ise maddi dünyadaki iş, para, eğitim, kariyer konusundaki gücünü eline alması.
Bu iki denge sağlandığı takdirde bu ilişkinin devam etmemesi, hatta çok sağlam geleneksel bir yapıya bürünmemesi için önünüzde hiçbir engel yok gibi görünüyor. Şifa olmasını diliyorum. Açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.